Öldü ya.
Bombacı.
Bu dayının kullandığı cidden çok fazla zoom yani. Fazla zoom.
dört x oğlum. dört x işte direkt dört x bir de. Küçültemiyor da.
Ananı kör eder amına koyayım. Böyle bir zoom mu var?
Oğlum uzak kombat için bu salak niye bu kadar yakın için kullanıyor ki bunu? Al.
Salak oğlum herif. Ya büyük ihtimalle kardeşi falan oynuyor.
Molotov al lan yerde.
Bence.
Ya da ya da Platuru'dan aldı iki doları. Çalıntı hesap.
Öyle bir şey mi var lan?
Ha.
Playthrough diye bir site var ya, çalıntı hesaplar var. iki üç dolar, beş dolar, on dolar.
Hmm.
İçinden ne çıkarsa. İstersen dört yüz tane oyun çıkar, istersen üç tane oyun çıkar.
Hmm. Olabilir.
Origin hesapları da var. Uplay, Battle nokta net. üç dolar, beş dolar hiçbir şey değil hesaplar.
Dayıda da maşallah ne şans var yani. Adamlar izliyor, sıkmıyor herife.
Diyor of ne güzel bizi vuruyor be. Üf.
Ya şurada bir sofa altı at şuraya artık. Amına kodum salağı ya.
Yerdekini vuramayacak ha. Aa vurdular.
O Mosin Nagant olsa bizi delmişti şu an. Biz olsak delmiş.
Delmek ne demek? Va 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 va.
Abo.
Va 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 va.
Mermin yok oğlum, mermin yok. Allah'ım delireceğim.
Vurun artık.
Adam.
<laughs> Vurun artık ama. Biz olsak vurmuştunuz ya. Ha?
Abi yok böyle bir şey.